Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili Başaklar. Aa, sağlıkla ilgili sorunlarınız olabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu küçük bir hani üşütme gibi bir şey olabilir. İşte ne bileyim bir mide rahatsızlığı da olabilir veya işte bir rahatsızlığınız varsa bunun hani nüksetmesi olabilir veya ufak bir şey de olabilir. Rahatsızlığınız olabilir. Yani biraz hani bununla uğraşabilirsiniz. Sağlıkla ilgili problem oluşabilir sevgili Başaklar. Bu arada hayatınıza iki seçenek ya da iki ayrı kapı açılıyor ama karar vermekte zorlanıyorsunuz gibi. Hani iki tarafa da daha şey bakıyorsunuz. Yani daha doğrusu böyle düşünüyorsunuz hani bu taraf mı ağırlık basıyor, o taraf mı ağır basıyor diye ama ikisi de düşünce olarak ya da istek olarak olumlu kafanızda ama birisi tabii biraz daha böyle ağır geliyor gibi. Ama hayatınızda bir ayrım olacak sevgili Başaklar. Hayatınızda bir bitiş var. Bu başka bir şey. Bir bitiş var. Doğru düzgün gitmeyen evlilik varsa evlilikle ilgili problem oluşabilir veya işte ne bileyim hayatınızda kişi vardır, yani bir arkadaşınız vardır, onunla bir ayrılık olabilir. Hayatınızda bir defter, bir sayfa kapanıyor gibi duruyor. Dokuzlu bir zamanda yani bu şeyi kapatıyorsunuz, bu defteri kapatıyorsunuz gibi. Bir kadın var ve bu kadın biraz sizden uzakta. Belki hani görüşmüyor da olabilirsiniz veya gerçekten uzakta olabilir. Bu kadının böyle size karşı bir özlemi mi var veya işte siz o mu sizi özlüyor, siz mi onu böyle ya da karşılıklı bir şey de olabilir. Yani böyle aklı fikri sizinle ilgili. Yani size doğru böyle yönelmiş, siz de karşı tarafındasınız ama aranızda mesafe var. Yani bu yol da olabilir. Gerçekten bir dargınlık, bir küslük durumu da olabilir. E, Sürpriz var ya, bir taraf bir tarafa böyle bir şey elinde bir paket böyle arka tarafına böyle saklamış, hani böyle bir anda böyle çıkarıyor sürpriz dermiş gibi. Bu bir taraf böyle sürpriz yapacakmış gibi duruyor. Yeni evlenen ya da işte ne bileyim evlenmiş olan arkadaşlar varsa işte bebek haberi alabilirsiniz, bebeğiniz olabilir. Sanki böyle çocukla ilgili bir şey varsa, eğer bir tedavi durumunuz varsa onunla ilgili de yol kat edeceksiniz sanki. Başarılı bir şeyler olacak, hayatınıza haberler gelecek. V, Y ve T harfi çıkmış. Belki bu harfler var. Bununla ilgili. Ev kazalarına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle elektriğe falan dikkat edin. Ya da işte bir elektrikli ev gereçlerinizin bir tanesi bu arızalanabilir, bozulabilir. Böyle bir durum da olabilir. Hayatınızda aslında büyük değişimler var ama başka bir şeyler olunca böyle o değişimlere bile böyle onların heyecanını belki de yaşayamıyorsunuz. Hevesiniz kursağınıza kalmış gibi. Yani tam sevinemiyorsunuz bile. Hani ne bileyim belki hani hamilelik durumu var, evlisiniz işte yani sevinçli bir olay sonuçta bir bebek ama başka bir şeyler var ve onları düşünmekten ona hani sevinmeye bile haliniz yokmuş gibi ya da işte gücünüz ya da enerjiniz yokmuş gibi duruyor. Çok ciddiyetsiz bir kişi var. Eğer uzun zamandan beri bir ilişkisi olan bir Başak Burcuysanız ve bu ilişki bir türlü ciddiyete gitmiyorsa, sadece işte vakit geçiriliyor gibi düşünülüyorsa, söylenecek bir taraf diyecek ki bak böyle hani ben bu şekilde devam edemem artık, zamanımı yeterince aldın. Ben bu işi ya tamam ya devam kararını ver ve olmazsa bitirelim diyor. Yani bir taraf böyle makasla kesiyor sanki o ilişkiyi. Çünkü çok uzamış ya da işte karşı tarafın hiç umurunda değil. Bir taraf böyle hani sadece gününü geçiriyor, vaktini geçiriyor, dolduruyor. Hani sevmiyor anlamında söylemiyorum. Kötü biri de değil aslında. Hani sevmiyor da değil ama o karşı taraf sanki böyle bir sorumluluktan kaçıyor. O sorumluluğu almak istemiyor. Yani biraz zora gelemeyen birisi uzattıkça uzatıyor gibi.
Diğer taraf bunu söyleyecek. Yani bu şekilde devam ederse olmaz artık diyecek. Ve yolları ayıracak gibi. Yani makasla kesiyor bir taraf. Dikkat etmeniz gereken şeyler var ya. Şimdi mesela biri bir şey anlatır. Siz o anlatılan şeye bir yorum yaparsınız. Bu konu olan kişinin kulağına gider. Asıl anlatan kişi değil de siz suçlanabilirsiniz. Yani ya da siz böyle yoruma yorum katarsınız, yoruma yorum katarsınız. O kişinin kulağına gidebilir. Yani arada siz kalabilirsiniz. O yüzden biri bir şey anlattığı zaman bence çok fazla yorum yapmayın. Çünkü doğru haber olmayacak. Çünkü şey diyecek karşı taraf. Size hani karşınıza geçip sen neden benimle ilgili konuşuyorsun falan diyebilir. Başak burçları böyle sessiz gibidir, hani karışmıyor gibidir falan ama aslında gizliden gizliye erkeği de öyledir bakın. Gizliden gizliye şeydir. Hani böyle bir yorum yapar, konuşur, hani dedikodu, bilgi paylaşımı diyelim. Bunu almaya da meraklıdır, vermeye de meraklıdır. Yani böyle bir tarafı da vardır. Hani anlatır da yani. Her ne kadar öyle görünmese de. Birisi var o kadar gergin, o kadar gergin ki yani gerçekten normal bir tavır değil. Stresli biri, böyle canlı bomba gibi geziyor etrafta. Yani böyle birisi var. O kadar sıkıntılı biri ki sıkıntısı çevresine de yansıyacak. Yani bu kişi şey değil, normal gibi durmuyor. Yani böyle birisi var.
Sizin çevrenizde böyle birisi varsa yani bence çok şey yapmayın. Ya da ne bileyim yeni biriyle tanıştınız, böyle kavgacı, gürültücü, işte atarlı, böyle hani kabadayı gibi ya da yani siz bir erkek olabilirsiniz, o bir kadın da olabilir. Kadında da vardır böyle işte hani biraz ağzı bozuk olabilir, bu olabilir. İlla ki hani karşı cinse bir şeyden bahsetmiyorum. Normal bir arkadaşlık da olabilir. Diğer türlü de olabilir. Sanki bu kişi biraz böyle zarar verebilecek birisi. Çünkü nerede ne nasıl davranacağını bilmeyen birazcık şey birisi, asabi birisi ve sorunlu sanki. Bunun bir takım sorunları varmış gibi duruyor. Bu size zarar verebilir. Hatta belki bunun ailesi de, aileyle ilgili de bir sorun var. Ya aileyle ilgili dışlanmış gibi veya işte ailede bir takım sorunlar var. Anne baba ayrı. Bu kişi psikolojik olarak bu şeyine bunun ezikliğini yaşıyor. Yani böyle birisi var ve yeni tanışacağınız biri de olabilir. Bu kişiye karşı bence mesafe koruyun ya da işte hani yeni tanıdıysanız böyle bir şeyde uzaklaşmayı tercih edin. Ya da işte böyle bir arkadaşınız varsa mesafeyi koyun çünkü bu zarar getirebilir yani insan. Çünkü ruhsal olarak çok sağlıklı bir yapıda görmedim bu kişiyi. Biraz böyle hani başını belaya sokmaya meraklı böyle yani ne yapacağını bilmeyen bir kişilik gibi ortada geziyor yani. Hani kırılmasın etmesin falan diye görüşüyor da olabilirsiniz ama böyle yapmayın bence. Ha bakın şu da olabilir. Bu kişi sizin yakın bir yakınınız olabilir. Ne bileyim ablanızın oğlu, kızı ya da kardeşinizin o da olabilir. Yani bir bağ ama bu sanki böyle bir o kadar asabi ki bir takım sorunları var ama bunun diyorum ya anne baba ayrı aile içi sorunları var. Bu kişi, bu kadın ya da adam böyle bir asabi, bir farklı yollara girmiş bence bu kişi. Biraz şey birisi hani bununla ilgili bir takım şeyler duyulacak haberler, böyle bir yanlışlar, bir problemler yani pek şey olmayacak ya. Bu başını ağrıtacak, özellikle kendi başını ağrıtacakmış gibi duruyor. Bu haberleri duyabilirsiniz sevgili Başaklar. Güzel bir hafta olsun inşallah ve hayırlı bir hafta olsun hepiniz için. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.